Merhabalar sevgili yengeç ve yükselen yengeç burcu arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah ki iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün yine çok güzel bir içerikle, çok güzel bir yorumla, haftalık bir burç yorumu ile karşınızdayım. İnşallah ki beğenirsiniz. Beğeni ve desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Hala kanalıma abone değilseniz bu şahane videodan sonra abone olup beğeni ve yorum yaparsanız hepinize minnettar kalırım. Size uyanları sevgiyle uyumlanıp uymayanlara geldiği gibi postalamanızı istiyorum. Ben fincanınızın içini gösterirken sevgili yengeçler, sizler de kısa vadeli olduğu için kısa vadeli niyetlenmeyi ve dileklenmeyi ihmal etmeyin. Sevgili yengeç, yükselen yengeç, güneş ve ay burcu yengeç olan sevgili arkadaşlarım. Müjdemi isterim canlarım, ciğerlerim. Hayalini kurduğunuz ne varsa gönlünüze göre yapma olasılığı, yani fırsat elinize gelin. Kaçan kovalanır hesabı yapmışsınız. Düne kadar çok duygusal olduğunuzu ve bu duygusallığınızı bilip de size karşı kullananlar vardı ya. Şimdi onların enerjisiyle kendinizi yormak yerine kendinize, kendi işiniz için derman olacak şeyi ele almışsınız. Ve bununla beraber size teklif gelmiş. Bu teklif geldikten sonra artık hayalini kurduğunuz ne varsa evdir, iş yeridir, arabadır, aşktır, iştir, kariyerdir, mertebedir. Gönlünüze göre yapısınız. Çünkü siz bunu hak ettiniz ve bu seviyeye gelmek için çok mücadele verdiniz. Çok da böyle emek harcadığınızı söyleyebilirim. Kazançlarınıza ve giderlerinize çok dikkat edeceksiniz. Çünkü her kafadan bir ses çıkmasıyla beraber sanki böyle var ya, bir şeyler sizden gidi. Maddi ya da manevi bir şeyler gidi ve bu giden şeyleri bu dönemde ele alırsınız sevgili yengeçler. Onun haricinde bir telefon haberi, ama bu telefon haberi size geldikten sonra biraz ikilem, biraz da karma sizi bulabilir. Özellikle birileri sanki size çok böyle nasihat verir. Şunu şöyle yap, bunu böyle yap. Sen artık böyle var ya nasihatleri, vaatleri dinleyecek kapasitede değilsen. Çünkü kapasite kotanı buna karşı doldurmuşsan. Bu beklenen ya da bu gelen haber neyse seni dengeli ve verimli bir döneme iti. Kendi kendine bir başarı kutlaması yapacaksan. Çünkü senin artık hedefin belli. Yani bu hedefine ulaşmak için çok böyle girdaba girdin, çok mücadele verdin ve sonunda uğraştığına nail oldun sevgili yengeç. Aslında tek derdin mutlu olmak. Akrep ya da balık burcuyla, senin grubundan bir kişiyle. Tek derdin bu kişiyle mutlu olmaktı. Ama bu kişinin senden sakladıkları, geçmişinde yaşadıkları ve şu an bugün de sana söylemesi seni bir hayli hüsrana uğratmış. Hani değilsen ki evet bu olacaktı, Biliyordum, bir şeylerin ters gittiğini biliyordum. Onun içinde fırtınaların koptuğunu biliyordum ama niye de göründüğü gibi değildi? Niye içindeki fırtınaları bana anlatmadı? Belki ben onun o fırtınalarına çare bulurdum, çözüm bulurdum. Ama bugün tam her şeyi resmiyete dökecekken bana anlatması, bana söylemesi beni ikilemde bıraktı dediğin bir şeyler var. Tek süreç, tek hamle. Bitirmen lazım. Bu kadar çok sıkıntıyı kendi içsel dünyanda barındıramazsan. Çünkü sen de bir insansan, sen de etten kemikten yapılmışsan, yani bir robot değilsen, bir duvar değilsen, bir taş değilsen, özellikle bu konuya çok değineceksen. Tabii ki üzüleceksen, bak iki büklüm olursan, görüyor musun? İki büklüm olursan, kararsız kalırsan, acaba bitirsem mi, bıraksam mı gibilerinden kararsız olursan ama sonunda net bir karar verirsen sevgili yengeç ve yükseleni yengeç burcu arkadaşlarım. Etrafında çok yiyiciler var. Aşırı derecede yiyiciler var. Bunlara dikkat etmen lazım. Bazı konularda kendinle savaşırsan, kendinle savaşırsan kaybedersen. Azimle mücadele etmen lazım. Özellikle sabret sonu selamettir, sabret sonu selamettir diyenlere sert cümle, yani tokat gibi cümleler kuracaksan. Benim sabredip de sonumun selamet olmasından size ne gibilerinden, herkes önündeki ekmeği yesin, herkes kendi işine baksın dediğin bir şeylerden bahsedeyim sevgili yengeç. İkilemde kaldığın, özellikle üstünde kara büyü ve muska olduğunun kanaatine varırsan, yani bir şeylerin ters gittiğinin kanaatindesen, değilsen ki doluya koyayım olmuyor, boşaya koyayım olmuyor. Evet, paramda yükseliş var, artış var, bereketim var ama nedense bir tarafım eksik, bir tarafım böyle yıkık, dökük, bir tarafım öksüz, yetim dediğin bir şeyler var ve bu da senin gerçekten birilerinin sana bir şey yaptırdığının kanaatine varırsan, enine boyuna araştırırsan, gidirsen, sorursan, soruşturursan, belki de bir düşünceye dalmışsan, belki bilinçaltına bir şey yerleştirmişsen, fikirlerini ve düşüncelerini de ele alman lazım sevgili yengeç ve yükseleni yengeç burcu arkadaşlarım. Netice itibariyle artık bir şeylerin sonuna geldiğinin kanaatine varırsan. <clears throat> İşlerinde hızlanmalar oluyor. Aracak, verecek problemlerini yavaş yavaş bitirirsen. Özellikle deve çıkmış. Bakın. Deve çıkmış. Nasibin ve kısmetin kendiliğinden geli. Ve sen bu nasip ve kısmetle beraber kaldığın yerden mücadelene devam edirsen. Artık bakırsan ki hiçbir şey, yani birçok şey yapmasan da kısmet ve bereketin geli.
Uzun bir yolun var. Gidip gitmeme konusunda kararsızsan. Gitsem mi gitmesem mi? Aslında için içine de sığmıyor. Gitsen iyi şeyler olacak. Negatiflikten kurtulacaksan, kafa dinleyeceksen, eğleneceksen, güleneceksen. Ama kalksan, yani kalırsan korkuların artacak. En azından değilsen ki şöyle beynimi dinlemek adına şöyle birkaç günlüğüne bir yerlere kaçamak yapayım dediğin yerde ve gidiyorsun. Belki tek başına, belki bir iki tane arkadaşınla, hiç fark etmez. Bir yerlere gidiyorsan. <clears throat> Yanında yörende biri var. Selveri ama sıl vermi. Yani keskin zekalı biri. Ve sen bunun içindeki sırları çözmek için özellikle özellikle daha çok böyle buna yakın olmak için hamleler yapsan. Belki bununla iş yapacaksan, belki bununla ortaklaşa bir şeyler düşüneceksen bilmiyorum ama bu kişi var ya, selveri sır vermi, buna dikkat etmen lazım. Aslında bu kişinin içi dışı bir ama sakladığı ve gizlediği şeyler var. Bu dönemde yapıcı olman senin hayrına olur, yıkıcı olursan o fırsatı da kaybedebilirsen sevgili yengeç. <coughs> Bu da senin tabağının içi sevgili yengeç yükseleni, yengeç burcu arkadaşlarım. Üstü kapanan mevzular ve ayrı ayrı problemler. Çok bunaldığını, çok daraldığını söyleyebilirim. Böyle değilsen ki sihirli bir değnek bana değsin, böyle bir bayram havası yaşayayım. Herkes gibi ben de yaşayayım. Bununla ilgili sana bir destek geliyor. Ve bu destekten sonra sanki böyle var ya, kıyamadığın kişilere kıyma vaktinin geldiğini, yani hayatımda lüzumsuz olan eşya, insan, kişi, kişiler derken böyle bir gruplaşma yapsan, yani sen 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 işime yaramıyorsan, sen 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 işime yarıyorsan gibilerinden ve öyle bir hamle yapıyorsan ki bütün dikkatleri üstüne çekisen. İki çift lafın belini kıralım diyenlere iki çift lafın var. Çaresiz kalıp ağladığın zamanlarda gözyaşını silenler olmamıştı. Şimdi sana teklifler geliyor ve sen bu teklifleri bak, bu teklifleri değerlendirdikçe yükselişe geçeceksin. Ve sen yükselişe geçtikçe etrafında yiyici, yobaz, bencil insanlar çok olacak ve sen bunları yanına almayarak nispet yapacaksın. Çünkü kendine hedef belirletmiştin. Benim bir hedefim var demiştin. Öyle ya da böyle kazanacağım, öyle ya da böyle yükseleceğim demiştin sevgili yengeç ve artık fırsatlar kapında olduğu için yeni hayatına merhaba da diyebilirsen sevgili yengeç. Ne yaparsan yap seninle her yere gelebilecek büyük bir sıkıntın var.
Bu senin sıkıntın. Özellikle omzunda ağlayanlar var. Onlara dikkat et. Bu sıkıntıyı hep onlar verir. Çünkü sende öyle bir enerji var ki biri senin yanında kötü bir şey dedi mi senin hayatında sanki kötü bir şey olacakmış gibi hissediysen. İyi anlattılar mı? Evet, iyi olacakmış gibi hissediysen. Bu da senin enerjinin çarkının değiştirdiğini belirtiyor sevgili yengeç. Yolculukların var. Kısa ya da uzun fark etmez. Bir şeylere yeniden başlamak istiyorsan ama buna da mecalin yok. Özellikle bir hamle yapıyorsan bu hamle sana teşekkürü getirir. Bu hamleyle beraber kendini tamamladığını ve çabalarının boşa gitmediğinin kanaatine varırsan. Değilsen ki evet ben uğraştım, ben mücadele ettim ve sonunda ben kazandım dediğin bir şeylerden bahsedeyim sevgili yengeç ve yükseleni yengeç burcu arkadaşlarım. Kolektifin en yüksek hayrına 7 günlük bir tarot aldım, kabul ettim, devamı gelsin demeyi unutmayın. Gelelim birinci günün enerjisine. Bakalım birinci gün sana neler verir sevgili yengeç. Bir kişiye ya da bir duruma karşı duyulan bir özlemin var, isteğin var. Aslında var ya, belki buna bağlıydın, belki irade dışı kopamaydın, belki bu sende saplantı haline geldi ve bu durum hakkında çok böyle araştırmaya girmişsen ve anlamışsan ki merak ettiğin konular hepsi yersizmiş. Çünkü bu sana ait değilmiş ve sen sadece bir bağlantı, bir bağlanma, bir saplantı haline getirmişsen ve birinci günde bu şeyden kurtulursan. Çünkü bu mevzuyu derinlemesine araştırdığın zaman olgunca ve bilgice aldığın kararlar anladın ki bu kişi sadece sana yasaklı olan bir kişiydi ve bununla ilgili hayatında birçok şey yavaşlamıştı. Unutmak, yoluna devam etmek senin için hayırlı olacaktır sevgili yengeç. Birinci günde unutman var sevgili yengeç. İkinci günü yorumlayan kolektifin en yüksek hayrına aldım, kabul ettim, devamı gelsin demeyi unutmayın. Korkuların var. Geçmişten bugüne sürekli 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 takılı kalmışsan. Özellikle seni manipüle etmek çok da zor olmamış. Aslında sana böyle var ya kolaylıkla bir şeyler dayatmışlar ve bu senin daralmana, sıkıntıya düşmene sebep olmuş. Ama sen bu işin aslını astarını bilmemişsen ya da bilememişsen. Şimdi deneyim sahibi olduğunu, olaylara ve tepkilere karşı tecrübeli olduğunu ve bunun için bazı şekillerde yaklaşmaman gerektiğinin kanadına varmışsın ve bu da sana kazandırır. Özgürlüğüne düşkün bir yengeçsen ve özgürlüğünün tadını ikinci günde çıkartırsan sevgili yengeç ve yükseleni yengeç burcu arkadaşlarım. Kolektifin en yüksek hayrına üçüncü günü yorumlayan aldım, kabul ettim, devamı gelsin demeyi de unutmayalım sevgili yengeçler.
Tasalandığın, endişelendiğin, seni sessiz bırakan, seni sessizce içsel dünyana atan o kişiyi sürekli bağışladığını. Artık böyle var ya, karar vermekte zorlanmak istemeyem, ikilemde kalmak istemeyem, verdiğim karardan kolay caymak istemeyem. Yani o üstündeki dengesiz tutumu atısan ve bağışladığın, affettiğin şeyi, yani böyle var ya düşünürsen, niye yaptım, niye ettim gibilerinden. Ben onu affettikçe o bana kasırga yaşattı. Ben onu affettikçe sıkıntılı süreç yaşattı. Ben onu affettikçe o benim canımı yaktı. Demek ki hakikat neymiş? Bu kişiden, bu insanlardan kurtulman gerekiyormuş ve üçüncü günde bir kurtuluş sergilisen sevgili yengeç. Artık tasalanma, kaygılanma, endişelenme olmayacak hayatında. Gelelim dördüncü günün enerjisini yorumlayan kolektifin en yüksek hayrına aldım, kabul ettim, devamı gelsin demeyi unutmayın. Çok düşündüğünü, bir durumu böyle titiz incelediğini, olması için dua ettiğini, aslında düşüncelerinle kalbinin arasında gidip geldiğini, aslında kalbine sorduğun zaman olacağına inandığını, istediğin niyet için şanslı zamanlamayı beklediğini, umudunu kaybetmemen gerektiğini, hala ikinci bir umudun olduğunu söyleyebilirim. Özleyiş içerisinde olduğun, çok isteyip de arzuladığın bir şeye kavuşmanın sevincini dördüncü günde yaşasan. Aşktır, eğitimdir, kariyerdir. Yani izleyenimin cinsiyetine ve niyetine göre durumlar ve şekiller değişebilir. Evliysen eşinden güzel bir sürpriz, bekarsan güzel bir aşk, nişanlıysan bir üst mertebeye, yani artık bir şeylerin tarihini belirleme gibi. Kolektifin en yüksek hayrına 5. günü yorumlayan, aldım kabul ettim, devamı gelsin demeyi de unutmayın. Bazı gerçekler suda böyle insanın yüzünün yansıması gibidir. Sen yanılma payı olmayan ve olduğunu, olanı olduğu gibi gören bir insansan. Bu konudan dolayı çok böyle sıradanmış gibi muamele görmüşsen, belki iş yerinde, belki eğitim ve kariyer hayatında. Şimdi değilsen ki ben bir düzen değişikliği yapayım. Özellikle buradan ayrılayım, başka bir yere gideyim, belki daha mutlu olurum dediğin anda dikkat et. Senin gitmemen için mücadele eden düşmanların var. Gitmen için değil, gitmemen için. Çünkü sen burada çok başarılıysan, eğer sen gidersen onların açıkları piyasaya çıkar. Bu düşmanlarına dikkat et. Gitmek istiyorsan git. İçsel dünyan sana git değilse gideceksin. Kolektifin en yüksek hayrına 6. günü yorumlayam, aldım, kabul ettim, devamı gelsin demeyi de unutmayalım. Artık yavaş yavaş ruhsal dengeyi bulduğunu, bir durum veyahut da bir duygusal anda kendini bir şeylere mecbur hissettiğini, aslında tecrübelerinle yola çıktığın zaman kendine kızdığını, suçluluk ve pişmanlık hissinin olduğunu, aslında var ya baskın karakterlere çok maruz kaldığını söyleyebilirim.
6. günde gizemli durumlar ne varsa, gururdan ötürü sustuğun ve içine attığın, özellikle onaylanmayan ve hoş görünmeyen ne kadar çok şey varsa bunlar gün yüzüne çıkıyor. Artık böyle var ya değilsen direnmeyeceğim, karşı koymayacağım, aynı anda teslim de olmayacağım dediğin şeyler ne varsa 6. günde faaliyete geçirirsen. Kolektifin en yüksek hayrına 7. günü yorumlayam, aldım kabul ettim, devamı gelsin demeyi de unutmayalım sevgili yengeçler. Kurnazlar, bencizler ve yobazlar. Bunları değiştirme, dönüştürme yoluna girdin ama baktın ki olmadı. Sürekli sürekli hep üzülen taraf sen oldun. Şimdi mutluluğu yakalamışken bir şeylerden vazgeçmen gerekir. Vazgeçtiğin şeyleri, yani güvenmediğin kişilerden vazgeçmen gerekir ve salıvermen gerekir. Salıverdikçe anlayacaksan ki zamanla beklediğin o mutluluk sana gelecek. Belki bugün, belki yarın, belki bir hafta sonra, belki 10 gün sonra o mutluluk er ya da geç sana gelecektir. Abone olmayan, beğeni ve yorum yapmayan videolarımdan uyarlanamaz. Uyumlandığını zannedenler boşuna yapmayın. Çünkü sadece abonelerime niyetliyim. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.